Evet dostum, son hedefimiz olan bu eve de gelmiş bulunuyoruz. Bu evdeki elmasları alıp gitmemiz gerekiyor. Unutma, eğer bu evdeki elmasları alamazsan gözüme gözükme, tamam mı? Hırsızlık çetesinden kovarım seni. Bu evden sonra direkt karargaha gideceğiz ve elmaslarımızı patrona vereceğiz. Anladın mı beni dostum?
Tamam Alevli çocuk, merak etme. Evi soyacağım. Bunu başarabilirim. Hiç merak etme sen. Evde umarım kimse yoktur. Zaten az önce evin sahibi arabasıyla şu tarafa, şuradaki yoldan gitti. Evde şu an kimsecikler yok. Yani ev soymak benim için çocuk oyuncağı. Sen hiç korkma Alevli çocuk.
Tamam o zaman dostum. Gördüğün sandığın içinde işine yarayacak eşyalar var. O eşyaları al ve bir an önce yola çık. Sana güveniyorum. Haydi.
Tamam Alevli çocuk. Sanırım eşyalar bunlar. Evet, bir kürek var. Eğer karşıma biri çıkarsa işini bitirmek için bir kılıç, bir kanat ve bir demir kazma, bir tane de havai fişek ve topu var. Tamam Alevli çocuk. Bu iş bende. Sen hiç merak etme. Hırsızlık çetesi bugün başarıya ulaşacak. Ben gidiyorum. Hakkını helal et.
Helal olsun dostum. Sana sonsuz güveniyorum. Haydi başarabilirsin.
Tamam Alevli çocuk, bekle beni. Şu kanadı giy. Tamamdır. Haydi görüşürüz Alevli çocuk. Başaracağım. Eminim başaracağım. Evet işte yola çıktım. Dur ya. Evin etrafında biraz uçayım. Kimsecikler var mı acaba? Çok yüksek. Şuraya doğru bir ineyim. Tamamdır. Alevli çocuk orada. Umarım birileri gelmez, beni görmez ya. Elime kılıcımı alayım ne olur ne olmaz diye. Şöyle bir ilerleyeyim. Aşağı inen bir merdiven falan bulursam direkt ineceğim. He? Oha! Oha, bir elmas buldum. Tamamdır. Biraz pahalı bir elmasa benziyor. Şuradan hemen alayım şunu. İşte bir elmas buldum bile. Acaba nasıl gireceğim eve ya? Acaba suya atlayasam oradan tırmanıp evin içine mi girsem? Yok ya. Camları kırsam güvenlik alarmı ötebilir. Bu riski göze alamam. O yüzden acilen atlamam lazım. Hop. Çık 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 çık. Ah, su çok soğuk. Bir an önce karaya çıkmam gerekiyor. Çabuk çabuk çabuk. Tamamdır. Bir elması çaldım bile. Şimdi acilen eve girmem gerekiyor. Eve gireceğim bir yolu bulursam gerisi benim için çok kolay olacak. Aynen. İşte evin girişini sonunda buldum. Eğer buradan eve girersem elmaslarını bulabilirim adamın. Şimdilik bir elmas çaldım bile ya, yaşasın. Şöyle kapıyı açarsam güvenlik alarmı çalabilir. Kapıyı kırmam gerekiyor. Çabuk çabuk çabuk.
Ah, tamamdır. Kapı kırıldı. Vidalarını söktüğüme göre kapıyı kolayca açabiliyorum. Acaba tabloları da alsam mı ya? Aynen. Şu tabloları da alalım. Bunlar da para eder ya. Çok para eder. Şöyle alayım. Bunlar çok ünlü ressamların tabloları. Şunu da alayım şuradan. Tamamdır. Şimdi adamın elmaslarını bulmaya geldi sıra. Burada bir yerler var. Aha da. Bir piyano. Oha. Adamın piyanosu var. Acaba dokunsam bir şey olur mu? Ya şimdi bir şey filan olur, etrafa adam toplanır. Aha da. Bir sandık buldum. Oha. İçi elmas dolu yuh. Çabuk şu elmasları almam gerekiyor. Tamamdır. Bu elmasları aldım. Acilen burayı terk etmem gerekiyor şimdi de. Eğer evin sahibi beni bu şekilde görürse kesin öldürür. Ama ya ileride bir elmaslar filan daha varsa? Kesin var ya, ben birazcık daha arayacağım. Dayanamayacağım çünkü. Neyse, etrafı aramaya başlayayım bir an önce.
Bugün de bir iş gününün sonuna geldim. Bugün tam 3.64'lük elmas kazandım. Bu çok iyi oldu, çok iyi. Neyse ya, artık evime girip biraz dinlenmeyi hak ettim doğrusu. Şöyle gideyim. Bu ay maaşı patron biraz fazla verdi. Zam yaptı bana, zam. Arabayı da zaten otoparka park ettim. Evime gidip uyumak için hiçbir şey beni artık engelleyemez. He? Lan kapıya ne olmuş? Biri vidaları sökmüş, Allah kahretsin. Eve birileri mi girdi lan yoksa? Oha, tehlikeli olabilir. Şu lan tablolar yok, Allah kahretsin. Eve kesin birileri girdi, lambalar da açık. Lan ben ne yapacağım? Dur dur dur. Adamlar tehlikeli olabilir. Öldürebilirler beni. Şu taraftan ilerleyeyim. Oha! Ne yapmışlar lan böyle eve? Şöyle gideyim. Aha da şalter kutum hala burada. Yani adamlar buraya gelmemiş olabilir. Buraya gelselerdi bunu açarlardı. Neyse bir bakayım. Allah kahretsin. Olamaz. Fakir çocuklara vermek için biriktirdiğim elmasları çalmış pislik herifler. Ulan ben onu 3 yıldır biriktiriyorum. Sonunda fakir çocuklara verecektim. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Nerede oğlum bu adamlar? Eğer evin içindelerse beni direkt öldürürler. Hiç acımazlar hiç. Acilen evi terk etmem gerekiyor. Gecenin bu saatinde evime girdiklerine göre çok tehlikeli insanlar olabilir bunlar. Benim acilen ilerideki gizli polis teşkilatına gidip haber vermem lazım. Bu adamları ya tek başıma haklayamam. Şimdi evi terk edeceğim. Nereden çıkacağım ya? İşte çıkış şurada. Şuradan çıkıp gideceğim şimdi evimden. Çabuk çabuk çabuk. Kaç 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 kaç. Elmaslarımı da çalmış pislik herifler. Ben soracağım ama size. Hatta dur lan. Polis teşkilatına ne gerek var? Benim yerin altındaki otoparkımda çok güçlü silahlarım vardı. Bekleyin lan beni hırsızlar.
Ulan 2 saattir evde girmediğim delik kalmadı lan.
Göstereceğim size.
Bu adam fakirmiş resmen. Bu evi nasıl aldı acaba? Kesin bu da hırsızdır. Bunu da aramıza mı katsak biz ya? Ulan 3 saattir dolaşıyorum. Bir şey bulamadım. Yataklarını alayım bari. Bunları satarsam para edebilir. İşte bu son oda. Eğer buradan da elmas çıkmazsa bu adam %100 fakirdir ya. Kendimi riske attığıma değmez. Direkt terk edeceğim burasını. Neyse şu sandığı bir açayım.
Lan babaş. Bu adam bildiğin fakir ya. Fakir bu adam, fakir. Şu sandığa da bir bakayım son kez. Oha da işte sonunda elmasları buldum. 1.64'lük daha elmas çıktı. Tamamdır, Alevli çocuk çok sevinecek. Direkt burayı terk edip patronunun karargahına gitmem gerekiyor. Şuradan camları kıracağım ve uçarak alevli çocuğun yanına gideceğim. Büyük ihtimalle beni bekliyordur. Neyse ya, evin sahibi de gelmeden bir an önce terk edeyim burasını. Umarım beni kimse görmemiştir, umarım. Neyse işte alevli çocuk şu ağaçların üstünde. Havada soğukmuş ya, esiyor bildiğin. Neyse ya, haydi bakalım. Hop. İşte geliyorum alevli çocuk. Geliyorum. Alevli çocuk geldim dostum. İşte söz verdiğim gibi elmaslar burada. 3.60, 2.64 elmas ve bir tane daha artı olarak elmas buldum. Artık bu evi terk edebiliriz dostum. Buradan gidebiliriz. Gördüğün gibi dostum bayağı elmas topladım. 3 tane de tablo buldum dostum. Bunları da satarsak iyi para edebiliriz. Ben acilen buradan gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sence alevli çocuk?
Bence de dostum. Bir an önce gidelim buradan. Evin sahibi her an gelebilir çünkü. Haydi sırt çantalarımızı koyup gidelim şunları. Sen ilerle, ben peşinden geleceğim, söz.
Tamam alevli çocuk. Sen de kanatlarını tak. Bir an önce yola çıkalım. Neyse alevli çocuk gelir artık peşimden. Şu taraftan uçarak gideyim. Hop. Tamamdır. Şu ilerideki yoldan karargaha ulaşırız. İşte gizli yolun sarmaşıkları da burada. Patron çok sevinecek, çok sevinecek.
Evet pislikler, demek beni küçümsersiniz he? İşte şimdi işiniz bitti. Dedemden kalma bu sandığı artık açmanın vakti gelmişti, geçiyor bile. Bu işe polisi karıştırmayacağım. Tek başıma halledeceğim o pisliklerin işini, göstereceğim onlara. Neyse, sandıktaki eşyalarımı alayım artık. Vay be, dedem zamanında bunlarla az cenk etmedi. Şimdi bunlarla savaşma sırası bende. Hepsinin işi bitti, hepsinin. Artık şu zırhı giyip bunların peşine düşmenin zamanı geldi de geçiyor. Evet, zırhı giydim. Artık savaş için hazırım. Kılıcımı da çekeyim. Geliyorum hırsızlar, geliyorum. Zaten elmaslarımı da eve bıraktım. Artık beni uzun bir macera bekliyor. Demek ki onlar benim evimi soydu. Ben de onların işini bitireceğim. Acilen, hem de acilen onların peşine düşmem gerekiyor. Acaba elmaslarımı nereye götürmüş olabilirler? Nereye? Keşke polise haber verse miydim ya? Yok yok. Eğer bu işe polisi karıştırırsam işler daha da karışır. Bundan dolayı asla polise haber vermeyeceğim. Asla. İşte bu taraftan gitmiş olmalılar. Adam uçarak buradan geçmiş olabilir. Çünkü giderken peşinde izmarit izi buldum. Bu demek oluyor ki havai fişek kullanmışlar. Yani buradan da uçtuklarını anlayabiliyorum. Bu yüzden kesin bu taraftan gittiler. Kesin.
Bulacağım sizi pislikler, bulacağım. İlk önce sizi, ondan sonra da tasmanızı tutan o pisliği bulacağım. Önce sonra da elmaslarımın hepsini sizden alacağım. Göstereceğim size, hiç acımayacağım size, hiç. Bir an önce bulmam gerekiyor. Acaba nereden gitti bu pislikler ya, nereden? Buradan gittilerse uçarak karşı dağlarda kesin bunların bir karargahı olmalı. Aksi takdirde bunlar bunca elması nereye koyacak? Hiçbir yere koyamaz ki. Bunlar hiçbir şeyi beceremez eminim. Artık beni uzun bir macera bekliyor. Kendime güveniyorum. Suya gireyim ve artık eski dostum Joe'yu çağırayım. Joe bu dünyadaki en güçlü güreşçidir. Asla ama asla pes etmedi. Şu an belki dinleniyor olabilir ama geri dönerse hiç kimseyi ortalıkta bırakmaz. Joe ile beraber onların karargahını başlarına yıkacağım. Neyse, bir an önce eski dostum Joe'nun yanına gideyim.